Bana bir otur, adın ne?
Samsun'da aşırı alkol aldığı öğrenilen bir adam oturduğu bankta fenalaşarak yere yığıldı. İlkadım ilçesi Cumhuriyet Meydanı'ndaki bankta oturan yaşlı adam bir süre sonra alkolün etkisiyle baygınlık geçirerek yere düştü. Düşmenin ardından çevrede bulunan vatandaşlar adamın yanına koşarak uzun süre ayıltmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yerde hareketsiz yatan adama müdahale etti. Sırtından dürtülerek uyandırılan adam kendisini ayıltmaya çalışan sağlık görevlilerine sinirlenerek tepki gösterdi.
Beyefendi. Düşmüşsün.
He.
Nasılsınız?
Bak biz sağlıkçıyız abi. Gel böyle bir. Gel bir. Gel bana bir otur. Adın ne? Bunu alma. Bunu alma alma.
Bakacağız, korkma, tamam mı? Biz sana yardım etmeye geldik. Biraz sakin olalım, tamam mı? Dengeni kaybetmişsin.
Müsaade eder. Hastaneye götüreceğim seni. Düşmüşsün. Bir sakin olur musun? Sana biz kötülük yapmıyoruz. İyilik yapmaya geldik. Sakin ol. Ne olduğunu bilmiyorsun.
Bir tansiyonuna kalbine bakalım.
Bir yardım eder misiniz? Alalım şuraya. Gel gel. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle ona göre bak. Hadi abi. Hadi gel bir hastaneye alalım seni. Ya seni niye alacağız seni? Gel bir şey yapmıyoruz, korkma. Tamam yat yere, bir şey yok.
Düşmeye bağlı olarak yüzünde ve kafasında yaralar olduğu belirlenen adam hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Tamam, sıkıntı yok.